Herkese merhabalar arkadaşlar. Hepinize iyi bir gün dilerim. İnşallah hepiniz bu güzel günün keyfini çıkarırsınız. Arkadaşlar, şu anda izleyeceğiniz videoyu ben bir ay önce çektim. Dolayısıyla o zamandan bu zamana kamerayla ilgili bazı tecrübelerim de oldu. Sizler videoyu izlemeden önce ve kendi değerlendirmelerinizi yapmadan evvel bazı şeyleri anlatmak istiyorum. Öncelikle tabii ki videoyu değişik çözünürlüklerde çektim. Bu videonun YouTube'a yüklemesini yaparken mümkün olduğunca 4K olarak yüklemeye çalışacağım. Videoyu izlerken herkesten şunu rica ediyorum. Monitörünüz hangi çözünürlüğü, en yüksek çözünürlüğü destekliyorsa mutlaka o çözünürlükte videoyu ayarlayın. Yani 4K monitörünüz varsa video akışını 4K'ya ayarlayın. 2K monitörünüz varsa 2K'ya ayarlayın. 1080 piksel monitörünüz varsa da tabii ki daha fazla yapamayacağınız için 1080 pikselde video akışını ayarlayın ve o şekilde videoları izleyip değerlendirmeye çalışın. Aksi halde monitörünüzün desteklediği eşdeğerde bir yayın akışı şu anda seçmezseniz değerlendirmeleriniz tabii ki kendi açınızdan farklı da olabilir. Hatta sizi yanıltabilir. Dolayısıyla monitörünüz ne destekliyorsa yayın akışını da o şekle göre en yüksek çözünürlükte ayarlamaya çalışın. Tabii ki 1080 piksel monitörü olan kişi 2K veya 4K tabii ki seçmesine gerek yok. Monitörünüzün çözünürlüğü neyse siz de tabii ki maksimum o değere getirin. Daha üstünü yapmanıza gerek yok zaten. Bunları yaptıktan sonra kendi değerlendirmelerinizi video izleyip yapabilirsiniz. Ancak ben önden şunu söyleyebilirim. En azından benim gördüğüm kadarıyla 1080 piksel kesinlikle çekim yapılmaması gerekiyor. Detay açısından çok kayba uğruyor. 2.7K'dan itibaren tabii ki siz 2K'da izleyeceksiniz ama kamera 2.7K'da çekim yapabiliyor. 4K hatta 8K çekim de yapabiliyor. Ancak 2.7K'dan itibaren bir manası oluyor çekim kalitesi açısından. Dolayısıyla son birkaç videodur yüklediğim videoları zaten hiç 1080 pikselde çekmedim. Hep 2.7K'da çektim. Ama maalesef 2.7K'yı YouTube desteklemediği için mecburen 2K'da yüklemek durumunda kalıyordum. Durum bundan ibaret arkadaşlar. Bir de son olarak söylemek isteyeceğim şey şu. Kesinlikle ben de yanıldım. PureVideo dediğimiz bir video modu varmış.
Çekim yaptıktan sonra da ben de fark ettim ki aslında normal modla PureVideo mod arasında gerçekten gece çekiminde çok büyük bir fark var. Özellikle gece çekimlerinde artık onu ayarlamaya dikkat ediyorum. Siz de zaten kendi değerlendirmelerinizi yaparsınız ama en azından bir fikir vermesi açısından normal modla PureVideo modunda ne kadar fark oluşuyor onu da göreceksiniz. Videoları arka arkaya dizmeye çalıştım. Çözünürlüklerini, şeylerini, özelliklerini, ayarlarını belirterekten. Onun haricinde bir de 4 videoyu da, yani 4K, 2.7K, 1080 piksel, bir de 2.7K'da PureVideo modu açık şekilde dördünü de aynı ekrana sığdıraraktan da bir seferde hepsini görebilmeniz ve karşılaştırabilmeniz açısından böyle de bir düzenleme yaptım. Siz de bir bakın, değerlendirin. En azından kendi yorumlarınızı veya atıyorum değerlendirmelerinizi yaparsınız. En azından ayrıyeten Ace Pro 2 kamerasını düşünecek veya almayı düşünen insanlar varsa da bu video bu manada en azından gece çekim hususunda sizleri de yol gösterici olacaktır. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. İyi günler diliyorum.
Merhaba arkadaşlar. Bu ek videoyu çekiyorum. Sebebi de şu, o çekimlerin tamamını 1080 pikselde yaptım. Video 1080 pikselde ayarlıydı video çekimi. Ve normal video çekim ayarlarında sabitliydi. Yani gece çekim veya atıyorum düşük ışığa ayarlı şekilde optimize edilmiş bir video çekimi değildi. Özellikleri de var. Düşük ışıklarda, düşük ışık ortamlarında da çekebilecek özel ayarları da var aksiyon kamerasının. Dolayısıyla hani hakkını verebilecek bir video çekmek amacıyla tekrardan yeni bir video çekmeyi düşündüm. Tabii ki burada da bu sefer 4K 60 FPS, 2.7K 60 FPS, tekrardan 1080 piksel 60 FPS çekimlerini yapacağım. Üçünü aynı anda göreceksiniz. Bu normal çekimde olacak. Ama ek olaraktan da PureView sanırım yanlış hatırlamıyorsam ekstradan bir video çekim özelliği var. Gece çekimine özel ayarlanmış bir mod bu. Işığı daha optimize edilmiş bir şekilde çektiğini iddia ediyor. Daha kaliteli gösterdiğini iddia ediyor. Bunu da bir denemek istiyorum. Gerçekten böyle bir şey var mı? Daha kaliteli gösteriyor mu? Her şey daha iyi mi diye. Ancak tabii ki PureView'un şöyle bir dezavantajı var. 4K PureView çekemiyor. İşlemcisi sanırım herhalde yeterli gelmiyor. Veya o 4K'da çekebilme özelliği yok.
60 FPS en azından şeyi çekemiyor. 30 FPS'de çekebildiğini zannetmiyorum. Göremedim ayarlarda. 2.7K'da 2.7K çözünürlükte 30 FPS ve altında çekim yapabiliyor PureView. Gece çekim olarak. Onun dışında tabii ki işte FPS farkı oluşacak sadece videolar arasında. Bu noktadan bizim yeni cami dediğimiz bölgeden başlayıp Madon'un oradaki bölgeden geçip bir tur atacağım. Tekrar buraya geleceğim. Bütün videoları bu şekilde turlarla tamamlayacağım. Şimdi turumuza başlayalım. Tekrar hatırlatma yapıyorum. Bu turumuz şu anda 4K çözünürlük 60 FPS olarak başlamış bulunuyoruz. 4K 60 FPS'de şu anda görüntü kalitesi gördüğünüz gibi ara ara sağa sola bakmaya çalışıyorum.
Merhaba tekrardan arkadaşlar. Şu anda video çekimi 2.7K çözünürlükte 60 FPS olarak başlattım. Aynı turu yapacağız. Dörtlerimi de kapattım. Aynı turu yapacağız. Görüntü kalitesinde bir farklılık oluşuyor mu, oluşmuyor mu? Yine aynı bölgelerde hemen hemen sağa sola bakmaya çalışacağım.
Yine tekrardan merhaba arkadaşlar. Video çekimimizi bu sefer 1080 piksel 60 FPS'te yapıyorum. Bunu sabah, öğle ve gece çekimi videomuzda 1080 piksel olarak yapmıştım zaten. Bir örneğini gördünüz. Ancak işte gerçek manalı bir karşılaştırma olması açısından belki diğer modlarda da önemli bir fark yaratıyordur diye yaptığım videoyu eksik gördüm. Dolayısıyla bu ikinci videoyu sadece gece çekimi olarak çekmek hasıl oldu.
Bu 1080 pikseli de tabii ki sadece bir karşılaştırma amacıyla çekiyorum şu anda bu ufak turumuzu. Bunu referans alarak aslında 2.7K'da ve 4K 60 FPS'te önemli bir fark olup olmadığını göreceğiz.
Merhaba arkadaşlar. Gece çekim modunu aktif hale getirdim. Şu anda gece çekim modunda gidiyoruz. Turumuzu atıyoruz. İsmini yanlış söylemişim. Şimdi o moda geçerken fark ettim. Pure View değil, Pure Video. Saf video yani anlamına geliyor. PureVideo modunda şu anda 2.7K çözünürlükte ve 30 FPS ile görüntüyü çekiyorum.
Ve turumuzu tamamladık. Evet arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmadıysanız abone olun. Beğendiyseniz videoyu beğen yapın, like yapın. Sorularınız varsa lütfen aşağıda yorum alanına sorularınızı yönlendirin. Mümkün olduğunca yanıtlamaya çalışacağım. Beni izlemeye devam edin arkadaşlar. Teşekkür ederim. İyi akşamlar diliyorum herkese. Umarım bu video faydalı bir video olmuş olacaktır. Teşekkür ederim. İyi akşamlar.